Arkadaşlar merhaba. Hayatta Kalmanın ikinci bölümüne hoş geldiniz öncelikle. Hayatta Kalma serisini bilmeyenler varsa hemen anlatayım. Amaç, biz bir adadayız. Ve adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi ben iki seçenek arasında kalmıştım. Direkt tarla yapmak ve gidip biraz taş toplamak. Ya da birazcık taş toplayıp direkt tarla yapmak. Yani bu videonun amacını fazla bilmiyorum. Ne olacaksa. Özür dilerim, birden videoyu durdurmam gerekti. Şimdi devam ediyoruz. Taş kazmaya gidiyoruz bu arada. Sonra taş kaz. Direkt taş. Direkt taş. Taş. Oha, ismi neydi? Taş çapayla şey yapmak istedim çünkü. Belki kömür falan buluruz. Çünkü akşam olunca baya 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 karanlık oluyor. Karanlık oluyor. Bu arada benim biraz dilim falan kaymışık. Yani fazla iyi konuşamıyorum. Neyse, bu kadar taş yeter. Yok, fırın yapacak taş da alalım ya. Bir şey olmaz zaten. Sonra yukarı çıkacak toprak almamız gerekiyor zaten. Tüm malzemelerimizi yapalım ama kürek en gereksiz şey bence. Zaten tospik gitti. Tospik geçen bölümü izleyenler bilir sadece. Tospik iyi biriydi. Tospik. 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 Asla unutmayacağız senin Tospik. Bu arada ölmedi. Sadece gitti. Yani bir yerlere gitti de nereye gittiğini bilmiyorum ben de. Ama bu arada biz tarla yapacaktık. Tohum yok burada. Neyse, sadece yaparız ya tarlayı. Bende gemi var. Şuraya gitsem mi acaba? Başka bir tospik falan gelir. Ben tospiğe bir bakayım ya. Nasıl gidiliyor? Ha, şöyle garip bir yöntem. Hadi bakalım. Lay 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 geldik. Tamam, tekneden in. O ne? <gasps> Yunus. Yunuslar var. Neyse. Bir şey yapamayız. Yunusları tekneye alıp götüreyim. Salak mıyım ben? Tospik'i götürürüm de. Tospik tekneye gelmiyordu. Yoksa ben asla bırakmazdım onu ya. Buradan biraz ağaç kıralım diyeceğim de hayır, gerek yok. Bu da başka bir ada arkadaşlar.
Tohum buradan çıkar mı bilmiyorum. Aslında bu biyomda tohum çıkıyor mu bilmiyorum direkt. Ama burada böğürtlen falan bulabiliriz belki. Böğürtlen. Bombalama. Diğeri değil. Oh, ödüm patladı. Birden çıktı karşıma somon balığı. Ödüm patladı. Bu arada bizim olta yapmamız gerekiyor. Çünkü tarla yapamadığımız sürece elma falan yiyoruz. Boğulmuşmuş, tamam. Boğulmuşmuş. Bu arada <laughs> ben sabahtan akşama kadar bunun peşinde mi dolanacağım? Bu nedir ya? Yani iyi. Şeker kamışı. İyi şeker kamışı. Ya bize tavuk lazım ya. Kömürleri de alayım. Niye tavuk lazım olduğunu anlatayım hemen. Şimdi biz çiftlik yapacağız. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal, yani büyük ihtimal düşünceme göre çiftlik yaparız. Eğer bir şey olmazsa, mesela basık falan görürsek tabii ki de şey yapmam. Yani çiftlik sıkıcı şey zaten. Videosu da bayağı kötü oluyor. Yok ya, ben çiftlik yapmayacağım. Çiftlik ne işine yarayacak? Adanın tüm kısmını kaplayacak ya. Dur, bizim ada şuydu. Oha, bloklar havada, görmemiştim onları. Gürültü geliyor. Şu an sese geliyor mu bilmiyorum ama. Size geliyor mu? Bilmiyorum. Hiç, hiç bilmiyorum. Allah'ın cezaları gürültü yapıyor yine. Ama her video çektiğimde arkadaşlar, her bir bavul falan mı içiyorlar merdivenden ya? Bu nedir? Neyse biz şöyle suya atlayalım. Ya. Oha yaptım ama hasar yedik. Bu niye teknenin dibinden? Vay be, tekne indi. Tekneyi batırıyorduk. Şurada bir şey mi gördüm ben? Yok. Bir şey yokmuş. Çok enteresan. Aklıma bir şey geldi gibi geliyor ya. Yok. Geldiyse iyi diyeceğim de. Aklına hep canavar falan geliyor. Sen onları vuramıyorsun. Onlar hep sana vuruyor. Bu bizim ada değil ya. Bizim ada bu kadar büyük müydü? Şu kısmı hiç görmemiştim. Bakın kömürleri aldık ki izi duruyor. Çok enteresan. Neyse biz ne yapacaktık? Bu arada iki inek mi? İki inek var. Çok iyi çiftlik yapıyoruz. Bunlardan süt alabiliyor musun bilmiyorum. Çünkü bu kova, ha, kase bu. Sadece şeylerden alabiliyoruz. İnşallah gürültü gelmiyordur şu an. Tamam, biz taşlı eşyalarımızı yapalım hemen. Bir tane fırın yapalım. Bir tane kılıç yapalım. Odunumuz bitti galiba.
Odunumuz bitti evet. Durun bakalım. İneği biz şimdi şunu alsak. Ha çok iyi. Tamam şimdi şunu. Diğer ineği doğru gidiyoruz. Şimdi inek gelsene kuçu kuçu kuçu. Çünkü tohum bulamadık arkadaşlar. Oo, domuz banlanmış. İyi iyi. Ya da diğer adalardan böyle getirsek mi ya? Biz yukarı nasıl çıkacağız? Ha, sıkıntı. Ha yok, şu etraftan dolanırız. Bu ne ya? <laughs> Yaptığımız işe bakın. Yani inek kımıldıyor yani. Kımıldayan bir şey. Ama bu tekneyi bir daha ben binemeyeceğim çünkü iki kişilik tekne. İki ineklik tekne pardon. Tospik orada. Yok, oltalı canavarmış. Boğulmuş. Arkadaşını sana getirdim. Kaçma. Allah'ın cezası inek ağır. Bak seni öldürürüm bak. Öldürürüm seni. Bu arada onlar pusu kuruyor bize. Gel şuraya. Allah'ım ya. Şuna bak. Sen kal burada. Tospik. Tospik. Kapı yapın. Kapı tamam. Aa yok, bizim kılıcımız var ki niye korkuyoruz? Allah, Allah seni kahretmesin, ödüm patladı ya. Ödüm patladı. Tamam dedik, kılıcımız var, sakin ya. Bu arada bu geçirdiğimiz ilk gece. Önce sette yapmıştım. Yine yapsam mı acaba? Zombiler geliyor. Bir tane zombi var ya. Burada biz şeker kamışlarını ekmemişiz. Evin içine tarla yapmayı düşünüyorum ya. Yeter ya. Bu nedir? Eskiden ben ev yapmaya hiç zaman bulamıyordum. Çok zor bir şeydi benim için. Hep çukur kazıp içine saklanırdım. Geceleri hem hileleri falan da bilmezdim. Artık biliyorum. Bilmez olaydım. Gidiyoruz. Ne sandım? Oha, iskelet. Ha şey sandım. Öyle garip garip. <gasps> Öyle oluyormuş demek ha. Dur ben bilemiyor muyum? Hayır bilemiyorum. O zaman kötü oldu. İteceğim sizi böyle. Yo, itemiyorum. Etrafınızı direkt çitle yapalım daha iyi ya. Neyse. Plan şey oldu. İptal oldu. Bu elma yemiyor mu? Normalde domuzlar elma yiyor da. Neyse. Elma şu an hiçbir işimize yaramıyor. Bu da öyle. Tamam. Bu bölüm uzun. Allah seni. Sen niye ölmedin ya? Sabah ateşi. Bu arada o zombi, arkadaki zombi bir anda boğulmuş mu oldu ya? Sen niye suya gitmiyorsun kardeş? Neredeyse suya itiyordum ya. Öldü. Kılıçla vurmasaydım keşke. Ağaç var tabii. Ben ne diyorum? İskelet niye ölmedi?
Çok kötü bir nişancı. Normalde iskeletler daha iyi. O çok kötü bir iskeletti bu arada. Çok iyi, tamam. Şimdi biz hemen bir çit yapalım. Hemen bir çit yapalım. Burada bizim bir koyunumuz vardı. Onu kırpa kırpa şey yapacağım da. Hiç yapamayız öyle. Aa, bu arada yay çıkmış. Ok da çıkmış. Kemik de çıkmış. Kömürü zaten yerden oradan almıştık. İyi. Ağacımız büyümüş sonunda. Gayret yani sonunda. Taha. Diyor çekiyorum geliyor, ne haber lan gevşek diyor ya. Kafasını kıracağım onun. Orada iyi ağaç çıktı ama bunu kırmakla hiç uğraşamam. Hemen bir kapı yapalım biz. Dur, biz ne yapacaktık? Ya böyle sürekli odun kırmak zor ya, sıkıcı. Biz çit yapacaktık. Ben niye şimdi kapı yaptım ki? Neyse, evimizin kapısı yoktu şimdi. Hemen hallederiz. Derken yine çürük yerim. Allah Allah. Geçmesi lazım. Çünkü yine yedim ama çürük eti yesem ne olur? Yine yedim yani, bir şeyler yedim. Neyse arkadaşlar, zaten geçen bölümde ev yapmıştık. Evimiz burada. Uçan bloklar, birden uçan ağaç sanıyorum. Kesin bunun içinde ağaç var. Heh, biliyordum ya. Ben zannediyorum bunun dışında başka bir ağaç vardı. Ben diyorum ağaç bitti. Dışında sadece ağaç varmış. Yapraklar içine falan gelmiş. Öyle bir şey sanıyorum. Şimdi yani çiftlik yapmak çok sıkıcı bir olay. Tarlamız yok zaten. Çiftlik yapmak ne içimize yarayacak onu düşünüyorum. Şuradan da giriş yapayım, sinir ya. Sırf şu tahtaları almak için bu arada. Yok tabii ki de sadece tahtaları almak için değil. Şurayı da bırakacağım. Yani sadece kapılar elimde kalmasın diye ben fazladan kapıyı da alayım. Zaten eğer biterse eve tahtalarını geri vereyim. 3 kapı geri vereceğim. Bu kadar basit. Her yönden girebilirsiniz. Mesela çiftlikten mi geldin? Buradan gir. Ağaçların olduğu bölümden mi geldin? Buradan gir. Balık tutacağın yerden mi geldin? Buradan gel. Neyse, öyle dolanmak falan amaçlı olmamak için kesinlikle tembellikten değil. Kesinlikle tembellikten değil bu arada. Dur. Ben az önce ne yapabiliyordum? Bir fırın yapabiliyordum ben az önce. Durun durun, ben yine odun toplayacağım. Ya geç şuradan hadi. Sonunda ya. Gürültü çıkartmayabilir misin?
Ya.
Video çekeceğim diyorum, sessiz olur musun? Git yukarıda çek diyorum. Yukarı geliyorum. Buraya geliyorum. Allah'ım ya. Ayrı sinir ya. Sinir oldum. Bu arada ben bu ağacı kırmayacağım hala. Hadi bakalım. Böyle buralarda bir yerde başka bir crafting table vardı. Ben niye eve gidiyorum ki? Hadi. Ciddi yapalım. Ciddi. Ha. Ha gayret ya. Sabah uğraştığımız şeye bak. Yemin ediyorum 13 dakikadır buna uğraşıyoruz. Buradan Tospik'i kurtarmaz olayım. Kaçtı gitti. İki domuz var sanırım. Yok. İki domuz yok. Sizi o tekneden kurtaracağım. Sabahtır ben tekneyle peşinden koşuyorum girdireceğim diye. Kendi kendine girmiş ya. Ne var? Orada bizim koyunumuz nerede? Bizim koyunumuz vardı ya. Koyunumuzu kırpalım diyeceğim de. Demirimiz var. Evet. Şurada demir var bir yerde de. Ha, halı. Şuraya blok koysam kaçabilirlerdi mi? Neyse koca adadan ne şeye vurdum. Keşke ben böyle bir şey yapmasaydım. At geliyor. Ha yok. Gezgin tüccarmış. Kurtardım lan sizi. Tamam, o tekne orada kaldı sonsuza kadar. Size çürük et vereyim mi? Çürük et. Neyse burada küçük bir çiftliğimiz var. Aşırı küçük. O kadar küçük ki. Tüm çitleri bile kullanmadım. Şuradan su var. Şu sudan. <gasps> Dur biz bu sudan geçiş yapalım. En yaratıcı şey. En yaratıcı şey. Bugün orada kömür gördüm bu arada. Görmedim sanmayın yani. Onu ileride alırız. Şimdi ben bu çiti büyüteyim. Oradan geçiş yaparız. Şuradan geleyim. Ama daha çok çit lazım. Şu şekilde sonsuza kadar olur herhalde. Ama şunu kırayım. Allah Allah. En değişik yöntemi kullanıyoruz bu arada. O tekneyi alıyorum ben şimdi. Bakın nasıl alıyorum. Bakın nasıl alıyorum. Bir de boğulmuş spamlanıyormuş burada. Tekneyi aldım. İnekler zaten buradan yüzemez herhalde. İnşallah. Yoksa herkes yapar. Kopyacılar. Neyse yaparsalar ilk ben buldum bu şeyi. Haberiniz olsun. Aha elma ve filan.
Oha ya, o şeyi kırmam gerekiyor. Diğer ağaçların büyüsünü etkiliyor çünkü. Bu arada aşırı fazla fidanımız var. Bu fidanları kömür yerine yakabiliriz. O derece. Ama yakmam ben asla fidanlarımı. Ya o kadar büyük ağaçlar çıkmasın ya. Eskiden büyük ağaçlar falan istiyordum. Böyle kreatiften ormanlar yaparken falan. Evet, kreatiften orman yapıyordum. Düz dünyalarda falan orman yapıyordum çünkü. Neyse, böyle büyük ağaçlar çıkması istiyordum. Orman büyük görünsün falan. Hep küçük ağaçlar çıkıyor. Şimdi küçük ağaç çıkması istiyorum. Küçük ağaç çıkmıyor. Yemin ederim. Bu arada biz hala şunu koymamışız. Bu arada şunları da ekelim bir yerlere. Eve birileri geldi. Tamam, siz büyüyün şurada. Bayağı geliştik bu arada. İki domuz var kesin ya. Az önce oradaydı. Evet, iki domuz var biliyorum. Yani benim gözümden kaçmaz. Benim gözümden kaçan kaçmaz. <laughs> Ne saçma bir cümle bu ya. Vay be, şunlara bak. Fidan fidan fidan. Anca fidan gelir zaten. Biz fazla ekmeyelim ya da şuralara topraktan bir bölüm açalım. Oraya koyalım ya. O da fidan oldu yemin ediyorum. Bir de büyümüyorlar ya, o sıkıntı. Neyse arkadaşlar. Video çok sürdü. Görüşürüz. Yani. Tospik gitti. Tospik. Tospik seni asla unutmayacağız Tospik. Burada şu an gerçekten gözüm acıyor. Oha. Bu arada niye bana koşuyor böyle? Baktım arkamda biri var mı diye de. Şuralara keşfe çıksak mı acaba? Neyse görüşürüz ya. Video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atın ve abone olun. Bay bay. Çünkü bay bay. Bebe.